İnsanlar genelde küstüklerinde ya da ayrıldıklarında, ilişkide bulundukları insanlardan uzaklaştıklarında genelde kötü olur ayrılıklar ve kötü olduğu için de ne yaparlar? Bağları kopartıp birbirlerinden uzaklaşırlar. Hatta artık aramızda hiçbir şey kalmadı, aramızdaki tüm bağlar koptu, koparıldı derler. Böyle olmuş olsa bile kişi sevmeyi öğrendiğinde ya da sevmek gibi bir şeyi gerçek olarak hissettiğinde kendi içinde bunu kullanmak da ister. İşte böyle bir niyete geldiğinde, böyle her şeyle bağlanmak gibi bir niyete geldiğinde kopardığı tüm bağlarını yeniden bağlamak gibi bir yere gelmelidir. Buna yeniden bağlanmak diyelim. Yani istersek şu an düğümlenmiş bir yerde bulunalım. İlişkilerimiz düğümlenmiş bir yerde olsun. İşte bu düğümler kopartılmayı değil, çözülüp tekrardan doğru bir şekilde bağlanmayı hak ederler.